Çocuk iyi olsun, daha sağlıklı olsun diye yaptığımız bazı yanlışlar var burada. Mesela uykusu olmadan uyutmak. İşte çünkü uyku saati geldi, uyutayım diyorsun ya. O diyor ki benim uykum yok. Ama sen diretip beni uyutmaya çalışıyorsun, sallıyorsun ya da bir şey yapıyorsun. Bu sefer diyor ki benim şimdi uykum var mı? Ben kendimi yanlış mı anlıyorum? Niye benim otorite kabul ettiğim kişi bana ısrarla uykum var muamelesi yapıyor diyor. Ya da acıkmadan yemek yedirmek. İşte 3 saat geldi yemek yemem lazım. Ya da doydu, hani artık istemiyor, zorla ağzına tıkamak. Sen diyorsun ki o noktada aslında ben doydum. Benim duyum, 5 duyum bana diyor ki doydum. Sen de diyorsun ki ona doymadın yiyeceksin. Doymadın yiyeceksin. Bu bir süre sonra neye dönüşüyor? Demek ki benim aldığım kararlar yanlış. Hani ben duyularıma güvendiğimde yanlış bir karar alıyorum. Çünkü o sırada otorite gördüğüm ya da hatta Tanrı gördüğüm kişi bana diyor ki uykum yok, uykun var. Tokum, açsın. Yani tamamen zıtlaşıyor ve bir şey yapıyor benim üzerimde ve bunun iyi, doğru olduğunu söylüyor.